Benim güzel hatalarım var, bilmem bile.
Nasreddin Hoca oğluyla pazara giderken, oğul ben birazcık yürüyeceğim, eşeğin sırtına sen bin de hadi pazara gidelim demiş. Güzel güzel yol alırlarken bir grup köylüyle karşılaşmışlar. Köylü hemen başlamış. Aa, çocuğa bak, eşeğin sırtına binmiş de koskoca adamı yürütüyor. Olacak iş değil. Nasreddin Hoca bunu duymuş. Oğul demiş, iyisi mi ben eşeğin sırtına çıkayım da sen yürü. Biraz daha yol kat etmişler. Bu sefer de başka bir grup insan, ay görüyor musunuz koskoca adam gencecik çocuğu bu sıcakta yürütüyor. Pes vallahi, olacak iş değil diye yine söylenmişler. Nasreddin Hoca bunu da duymuş. Oğul duydun ya, en iyisi ikimiz de eşeğin sırtına binelim de öyle yol kat edelim. İkisi de eşeğin sırtına binmişler, yol alıyorlarmış. Yine bir grup köylüyle karşılaşmışlar. Ay zavallı eşek ya, görüyor musun? İkisi de sırtına binmiş. Yani bu kadar olur ancak diye söylenmişler. Bunu duyan Nasreddin Hoca demiş ki, oğlum gel ikimiz de yürüyelim de bari eşeğin sırtı boş kalsın. Oğluyla birlikte yürürlerken bir grup köylüyle tekrar karşılaşmışlar. Ay enayilere bakın, görüyor musunuz ya şunları? Eşeğin sırtı boş da bunlar kanter içinde bu sıcakta yol alıyorlar. <laughs> Enayiler falan diye gülmüşler. Artık Nasreddin Hoca'nın sabrı taşmış. Oğlum demiş, görüyorsun değil mi? Öyle yaptık olmadı, böyle yaptık olmadı. İnsanların yorum yapacak bir şeyi mutlaka var. El alemin ağzı torba değil ki büzesin. İşte benim bugünkü videomun konusu da çok basit bir konu ama insanların söylediklerini önemsememeniz için sizlere beş farklı geçerli sebepten bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Bu videoyu çekmemdeki amacım, ben çok dış referanslı bir insanım. Yani birisi bana olumlu ya da olumsuz bir şey söylediğinde onlardan çok fazla etkileniyorum. Öncelikle kendime bir pencere açmak ve sizlere de güzel böyle bu beş maddeyi aklınızın bir köşesinde var olmasını sağlamak umarım işinize yarayacak. İnsanların söylediklerini umursamamamız için geçerli olan beş maddenin birincisi, öncelikle bu hayat sizin hayatınız. Çok basit. Siz başkalarının hayatını yaşamıyorsunuz. Başkaları için yaşamıyorsunuz. Kendi hayatınızı kendiniz için yaşıyorsunuz. Bu yüzden hayat sizin hayatınız. İkinci maddemiz ise verdiğiniz kararlardan, aldığınız kararlardan yalnızca siz sorumlusunuz. İnsanlar yorum yapmayı sever. Aa, o bölümü okuma, bu daha iyi. Aa, o işe girme, bence şuna gir. Aa, işte o kişiyle evlenme, o şöyle bu böyle. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sizler Onların söylediğiyle bir karar verirseniz eğer, sonucu da olumsuz olursa hiç kimse üzerine sorumluluk almaz. Ya siz onlara dönüp şey diyemezsiniz. Ama sen bana böyle demiştin, ben bu yüzden bu kararı verdim diyemezsiniz. Aldığınız kararlardan tamamen siz sorumlusunuz. Bu yüzden başkalarının söyledikleriyle hareket edip mutsuz olduğunuzda onlara hesap soramayacağınız için, sorumlusu siz olduğunuz için bile başkalarını dinlememelisiniz. Üçüncü maddemiz değişim. Çevremizde her şey değişir arkadaşlarım. Değişen her şey de dönüşür. Bizler o insanların söylediklerini dikkate alarak bir hayat kurarsak kendimize, yarın onlar değiştiğinde biz onların hızına yetişemeyiz. Önemli olan biz de değişeceğiz ya, değişmeyen tek şey değişim ya, biz de her gün değişiyoruz ya, kendi hızımıza yetişmek, yani başkalarının söylediklerine yetişmemiz imkansız. Dördüncü maddemiz çok yine böyle basit bir madde olacak ama hayat başkalarının söylediklerini umursamamız için çok kısa. Gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Özellikle böyle yirmi beşinden sonra iyicene hayatın içinde buluyorsun kendini. Evlendiysen, çocuğun olduysa ve çalışıyorsan çok yoğun bir tempodasın. Artık hafta yedi gün değil de böyle üç dört güne düşmüş gibi oluyor. Bir gün pazartesi, bir gün cuma, hop ne zaman bitti bu hafta diye düşünüyorsun. Bu yüzden bu hayat gerçekten başkalarını umursamak için çok kısa. Beşinci ve son maddemiz ise çevrenize elalem ne derli hapis örmeyin. Bu sizi kısıtlayacak bir şeydir. Kim ne der diye sürekli didik didik düşündüğünüzde kendi yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Yani şöyle bir örnek vereceğim. Ben SerayTV kanalıma bu konsepte video çekeceğim dediğimde eşim bile şey dedi. Ya kişiselgelişimi kim izleyecek Seray, Allah'ını seversen dedi. Belki onun söylediğini dikkate alsam, ki çok dikkat ederim onun söylediklerine, ama etmedim. Çünkü ben bunu gerçekten istiyorum ve bu karar beni mutlu etti. Sizler de şu kısacık ömrünüzde kendi kararlarınızı kendiniz alın. İnsanların söylediklerini önemseyin ama kendi kararlarınızı verin. Bana sabrettiğiniz için, videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili izleyenler, sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.
Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.